Merhabalar, Sports Digitale'e hoş geldiniz. Ben Alper Öcal. Bugün Efekan'la birlikte Fenerbahçe'nin yeni transferi genç oyuncu Bartuğ Elmaz'ı konuşacağız.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe'nin anlaşmaya vardı ve artık işi resmiyete dökmek için İstanbul'a gelen Bartuğ konuşacağız dediğin gibi. Fenerbahçe'nin aslında yaz boyu oldukça sıcak bir transfer gündemi var. Şu anda da hatta haftaya gelecek maçla birlikte çok sıcak bir gündem var ama burada geleceğe yönelik de bir hamle söz konusu. İstersen Bartuğ Elmaz kimdir diyerek başlayalım.
Yani Bartuğ Elmaz Galatasaray altyapısından yetişmiş bir oyuncu ve alt yaş kategorilerinde ismini çok duymuştuk oyuncunun. Sonrasında Burak Elmas dönemiydi yanılmıyorsam, oyuncuyla ilgili planlamada bazı fikir ayrılıkları olmuş olacak ki Bartuğ Galatasaray'da kalmaktansa Fransa'nın yolunu tuttu. Türkiye'den altyapılardan doğrudan uluslararası bir lige giden oyuncu sayısı bizde çok fazla yok. Yani ikinci ligden falan var ama oynayıp giden oyuncular. Doğrudan altyapıdan giden işte son aklıma gelen benim Merih Demiral var. O da burada forma şansı bulamadığı için gitmişti ama ben Bartuğ'a Fatih Terim'in de övgü dolu sözlerle bahsettiğini, hatta zaman zaman Galatasaray'ın kamplarını alıp orada birkaç maçta oyuncuyu denediğini hatırlıyoruz. Ama yani A seviyede çok fazla maçı olmadığı için bizim oyuncuyu değerlendirirken ağırlıklı olarak konuşacağımız taraf milli takımlarda ve Galatasaray'da altyapılarda sergilediği performans olacak. Yani Fenerbahçe özelinde şunu da söyleyebiliriz. Bu sezon metodoloji açısından farklı bir yöntem izliyor Fenerbahçe transferde. Çok fazla marka oyuncu transferi yapıldı ama bunlar yapılırken genç, gelecek vadeden Türk oyuncuların da unutulmamasını görmek bence sevindirici. Yani Bartuğ altyapılarda her zaman adından övgüyle bahsedilmiş bir oyuncuydu. Dolayısıyla Fenerbahçe için uzun vadede önemli bir projenin parçalarından biri olarak görüyorum ben Bartuğ'u.
Hatta dün Ali Koç'un satışların da önemli olduğuna dair ve bu konudaki başarılarının altını çizen bir açıklaması olmuştu. Ki buna yönelik transfer mesela hemen Emre Demir benim aklıma geliyor. Hatta Avrupa'ya gidiş dönüş açısından da altyapı A takım farkı olsa da büyük bir takıma gidip beklentiyle gidip geri dönme açısından benzerlikler görülebilir.
Emre ligde oynamıştı ama.
Evet.
Yani çok genç yaşta ligde biraz kendini gösterip öyle gitmişti. Ama dünyada her takımda bu tarz transferler görüyoruz. Yani bugün en büyüklere bakalım. Yani Barcelona'ya bak, Bayern Münih'e bak, Real Madrid'e bak. Bu tarz oyuncuları hep alırlar. Uzun süre kiralayabilirler, başka şekilde değerlendirebilirler ama yetenek setlerine burada bakmak önemli ve oyuncunun o plana, projeye ne kadar aidiyet hissedeceği bence önemli. Bartuğ'un da sınavı biraz bu olacak. Çünkü gerçekten bence önemli özellikleri olan bir oyuncu ve bizim son dönemde Türk futbolu açısından söylüyorum, eksikliğini çektiğimiz tarzda bir profil Bartuğ Elmaz.
İstersen yetenek setleriyle devam edelim. Nedir Bartuğ'u Marsilya tarafından tercih edilmesini sağlayan?
Yani Oyuncuyu biraz izlemiş olanlar, özellikle Türkiye'nin on dokuz yaş altı milli takım maçlarında ya da Galatasaray'ın on sekiz on yedi yaş altı takımlarında, özellikle derbilerde mesela bir Fenerbahçe maçı var, çok iyi oynamıştı. Hatırlıyorum ki yani o dönem Fenerbahçe'de de önemli oyuncular vardı. Milli takımda işte Ömer Faruk'la birlikte oynadı, Emre Demir'le birlikte oynadı. Bunlar Ertuğrul var.
Ertuğrul Çetin.
Yani bunlar gerçekten biraz altyapılara ilgisi olan insanların hep takip ettiği oyunculardı. Benzer jenerasyondan geliyor. Tabii ki Arda Güler seviyesinde bir yetenek setinden bahsetmiyoruz ama kendi pozisyonu için öncelikle pozisyonunu söyleyelim. Savunma önünde bir altı numara Bartuğ Elmaz ve iki tane temel görevi var. Bir tanesi oynadığı takımı birinci bölgeden ikinci bölgeye taşımak, yani oyun kurmak. Diğeri de karşılamak. Top rakipteyken de karşılama görevini yerine getirmek. Burada Bartuğ'un topla ilgili becerilerinin, yani ofansif becerilerinin yüksek olduğunu görüyoruz. Gerçekten regista diyebileceğimiz, geriden oyun kurma konusunda hem kısada hem uzun oyun kurmada bence uzun zamandır görmediğimiz bir yetenek. Marsilya'nın da onu almasının temel nedenlerinden bir tanesi bence bu. Yani klasik olacak biraz ama bir oyuncuyla ilgili skills videosu yapılsa altyapılardan görebileceğimiz en fazla aksiyonu çapraza attığı diagonal pasları olarak görebiliriz. elli metre, altmış metre, hatta bazen daha da uzun topları çok isabetli bir şekilde oyunu çok iyi okuyarak, yani amiyane tabirle e, takım arkadaşının ağzının içine kadar atabilen bir oyuncu. Bu açıdan bence Türk futbolunda uzun zamandır da eşini görmediğimiz bir oyuncu. Hatta ben biraz yabancı basında onunla ilgili yazılan raporlara falan baktım ve e, oyuncunun benzetildiği isimler olarak hep Xabi Alonso öne çıkıyor. Yani mesela Marsilya'ya gittiği zaman Marsilyalı taraftarlar onun onda biraz Xabi Alonso ışığı görmüş ki o da mükemmel oyunu açardı. Çok iyi ters toplar atabilen bir oyuncuydu. E, bu açıdan yani pas kalitesi, saha görüşü, karar mekanizması, bunlar gerçekten üst düzey elit olabilecek seviyede Bartuğ Elmaz'da ama oynaması lazım. Yani biz onu hep altyapılarda gördük. Şimdi Fenerbahçe'ye gelişi biraz sanki ana planda oynamasını bana pek hayal ettirmiyor şu takım içerisinde, şu rotasyon içerisinde. Dolayısıyla Bartuğ'un bu yeteneklerini daha iyi tartabilmemiz için seviyelerde onun neler yaptığını görebilmemiz lazım. Fakat hani oyuncuyu izlediğimiz zaman o geriden oyun kurmadaki bilinçli tavrını çok net bir şekilde opsiyonları tartıp en doğrusuna çabuk bir şekilde karar alıp uygulay- uygulayabildiğini, bunları görüyoruz oyuncunun. Bu açıdan bence çok değerli. Sen de epey bir izledin oyuncuyu.
Bahsettiğim bu A takım seviyesinde yalnızca üç maçı olması, hatta onun da sonradan oyuna girerek olması ister istemez bir soru işareti yaratıyor. Ben de izlediğimde şunu gördüm abi, hatta onu sana sormak istiyordum. Biraz Yerel bir örnek vermek gerekirse Berat'ın ilk Trabzon'da kullanımı gibi oyun kurulumunda sağa sola açılarak da oyun kurulumuna dahil olduğunu gördüm. Bu tip oyuncu profillerinde her zaman taktiksel kullanım ve teknik direktörün planını sahaya yansıtmada kritik bir rol üstlendiğini görüyoruz özellikle Avrupa futbolunda. Bu açıdan yani taktiksel olarak da meziyetleri sence nasıl değerlendirilebilir Bartuğ'un? Bu soru aklıma geliyor.
Ee, doğru, Berat güzel bir örnek. Berat Trabzonspor'dayken de o ters topları çok iyi kullanabilen bir oyuncuydu. İlk topları alıp kullanma konusunda çok özeldi. İşte çok düzenli oynayamadığı için yani bence bir, bir üst seviyeye çıkabilmiş bir oyuncu olmadı. Hani kariyeri açısından da başka bir yeri tercih etti oyuncu. Bartuğ için yani şöyle söyleyeyim, ben biraz Bartuğ'un girişimciliğini pek görmedim. Yani oyunda çok girişken bir oyuncu değil gibi Bartuğ. Çok böyle artı eksi gitmiyoruz. Biraz genel oyuncuyu konuşuyoruz. Biraz formatın dışına taştık ama Bartuğ hiçbir zaman mesela Fenerbahçe'de Willian Arao'nun yaptığı gibi iki stoperin arasına girip top dağıtan bir oyuncu değil. Ben öyle görmedim izlediğim maçlarda. İsrail maçına baktım, Macaristan maçına baktım. İşte çeşitli platformlarda Marsilya'nın ikinci takımıyla oynadığı bazı hazırlık maçlarından görüntüler vardı. Burada senin dediğin şey biraz ortaya çıkıyor. Bartuğ stoperlerin arasına girip top almaktansa o yatay eksende bazen merkezde kalıyor, bazen sola gidiyor, bazen sağa gidiyor ve oralarda top alıp sonrasında oynamaya çalışıyor. Bu da biraz bence dezavantaj. Yani derine gelmiyor olması, çok sık derine gelmiyor oluşu onun rahat marke edilmesini sağlıyor. Şimdi özellikle Türkiye'nin çok kötü bir performans sergilediği o on dokuz yaş altı İsrail takımıyla oynanan maçta ki yenilmiştik biz o maçta. Bartuğ'a karşı bir önlem gördüm ben. Yani İsrailli teknik adam karşılama yaparken önde tek santrfor, stoperlerin top yapmasına, bizim stoperlerimizin top yapmasına izin veriyordu ki o takımda Ahmetcan da vardı bu arada, Ajax'a giden. O da ayağı çok düzgün bir oyuncudur.
Hı hı.
Ona rağmen top kullanmasını çok fazla sorun etmiyorlardı ama Bartuğ'un top almasını engellemişlerdi. Yani önde tek bir oyuncuyla karşılayıp arkasında üçlü dar yerleşen bir set görmüştüm ben o maçta. Ve Bartuğ böyle bir oyunda çok az top aldı. Yani biraz daha derine gelip top almaya çalışabilirdi. Halbuki hep sağa sola gidip ya da merkezde kalarak top almayı tercih etti. Burada da o üçlü blok hangi tarafa gidiyorsa onu rahatlıkla kontrol etti. Biraz dönen toplardan sonra aldığı, o kazandığı sahipsiz topların üzerinden Bartuğ'u oyun kurarken gördük. Bence geliştirmesi gereken şeylerin başında bu geliyor Bartuğ'un. Biraz daha oyunda aktif olması lazım. Biraz daha girişken olması lazım ki o pas melekelerini, üst düzey pas melekelerini bize gösterebilsin oyuncu. Önlem alındığı zaman, bu tarz bir önlem alındığı zaman biraz pasif kalabiliyor. Benim gördüğüm şey bu taktiksel anlamda. Bunun üzerine koyması lazım. Bu da oynayarak olur ve direktifle olur. Şimdi Marsilya ikinci takımında onun üzerine ne kadar düştüler bilmiyorum. Ama Galatasaray'da kalsaydı ve A takımda idman yapmaya devam etseydi muhtemelen onun üzerine daha çok düşerlerdi diye ben tahmin ediyorum. Ama tabii Fransa'ya gitmesinin de başka artıları var. Metodolojik olarak idman kalitesi daha da yükselmiştir ki oyuncunun fiziğini ben ciddi anlamda gelişmiş gördüm Fransa'ya gittikten sonra. Türkiye'de biraz daha cılız bir oyuncu görüntüsü veriyordu. Yani böyle çok ince kürdan gibi bir oyuncu değildi ama çok güçlü, temaslı oyunda böyle çok kendini gösteren bir profilde sergilemiyordu. Marsilya'da bu konuda biraz yukarı çıkmış gibi gördüm. Hatta Marsilya'nın bir İngiliz takımıyla yaptığı maç vardı. Middlesbrough muydu yoksa Norwich miydi tam emin değilim ama Norwich'ti değil mi?
Norwich. Norwich oluyor.
Orada mesela e, temaslı oyuna biraz daha girebildiğini gördük oyuncunun. Oysa altyapılarda çok rahat top kullanıyordu. Yani alıp istediği gibi yönlendirebiliyordu oyunu. Biraz eksi tarafını konuşmuş gibi olduk. Burada şeyi de söyleyeyim. Hani pas melekelerinin dışında çok üst düzey duran top kullanımı da var oyuncunun. Zaten hem Galatasaray'ın altyapılarda hem de on dokuz yaş altı milli takımımızın ana duran top kullanıcılarından bir tanesiydi ki Macaristan maçında da İsrail maçında da penaltımızı gole çeviren oyuncuydu. Ve o penaltıları da yine uluslararası bir oyuncuya benzeterek anlatabiliriz. Yani çok Jorginho-vari penaltılar kullanıyor. Böyle pauza yapıp sonrasında bir adım yükselip kalecinin pozisyonuna göre bir köşeye net bırakıyor. Daha derinden olan duran top kullanımı da üst düzey. Çünkü gerçekten ayak içini falan çok iyi kullanıyor oyuncu. Burada da gerek Galatasaray'da gerekse milli takımda takım arkadaşlarını rahat pozisyona sokan bir oyuncu izlenimi verdi bana.
Oyuncunun Marsilya tarafından tercih edilmesine sebep olan bazı yönleri konuştuk. Bir de Türkiye'ye dönüşü var ya da orada A takım seviyesinde şans bulamama durumu var. Bartuğ'un spesifik artılarının yanında eksilerini nasıl anlatırsın?
Bence temel eksisi çok aktif bir oyuncu olmaması. Yani gerçekten bazen oyunda çok pozisyonun içerisinde oynuyor. Çok hareketli bir oyuncu izlenimi vermedi bana. İzlediğim maçlar özelinde bunu söylüyorum. Hani belki altyapılarda otuz kırk maçını izlemiş olsam farklı bir fikir edinmiş olabilirim ama benim özellikle on dokuz yaş altı seviyede izlediğim, yani böyle on beş on altı yaş değil de daha fizikli, daha ne oynadığını bilen takımlar içerisinde gördüğüm Bartuğ'da bir oyun içi aktiflik problemi var. Yani topun önce ona gelmesini bekliyor. Gidip kendisi çok fazla top almıyor. Bunu hep yatay eksende oynayarak yapıyor. Stoperlerin arasına Fenerbahçe'den örnek verdim, işte Arao gibi gelip alan bir oyuncu izlenimi vermedi ve bu da kolay marke edilmesini sağlıyor. Onun dışında eksi olarak görebileceğim özelliği atletizmi tarafında tabii ki yaşı itibarıyla bazı şeyleri daha iyi yapması gerekecek, üstüne koyması gerekecek. Henüz gelişmekte olan bir oyuncu. Ama mesela Arda Güler'in atletizmiyle ilgili konuştuğumuz zaman farklı şeyler söyleyebiliyorduk. Çünkü oyuncu on yedi on sekiz yaşındaydı. Bartuğ yirmi yaşında, artık fiziği biraz e, oturmuş bir oyuncu. Ben çok hızlı bir oyuncu görmedim. Atletizminden kastım o. Yani güçsüz bir oyuncudan bahsetmiyorum. Ama orada oynayan oyuncuların biraz daha çabuk dönebilmesi lazım. Biraz daha topla içe ya da dışa çabuk kat edebilmesi lazım. Bartuğ'da bunları görmedim ben. Ama dediğim gibi bu gerçekten oyuncunun e, çok fazla maç görüntüsünün de biraz olmamasıyla alakalı. Hani kendi kişisel merakımdan dolayı izlediğim altyapı maçlarında bunlar çok sırıtmamıştı ama onlar daha çok on beş, on altı, on yedi yaşındaki Bartuğ'yla alakalıydı.
Şimdi on dokuz yirmi yaşındaki Bartuğ için biraz daha fazla izlemek gerekiyor. Burada tabii ki elimizde çok fazla referans noktası yok Efe. Yani daha fazla görürsek oyuncuyu bu açıdan daha net şeyler söyleyebiliriz ama biraz daha top alırken aktif olması lazım ve çabuk dönebilmesi lazım. Çünkü genel özelliklerine bakarsak oyunu çok iyi okuyup sonrasında çok çabuk uygulayabiliyor. Mesela tekte çok çabuk oynayabilen bir oyuncu ve o derin topları falan çok iyi kullanabiliyor. Yani sağ içte top aldı diyelim mesela. Beki bindiriyor. Onun önüne yolladığı paslar, bu pasların şiddeti, bu pasların yönü, açısı falan gayet iyi. Hakikaten Avrupa'nın elit seviyesini zorlayabilecek düzeyde ama topla kat, et, kat etmelerine dair çok fazla örnek göremedim. Belki bunu da biraz eksi tarafa koyabiliriz. O açıdan bize daha fazla bir şey göstermesi gerekecek oyuncunun.
Savunma fundamental'ı ve pozisyon almasını nasıl buldun?
İşte orada da aktif değil. Yani pozisyon almada bence bir sıkıntısı yok ama savunma tarafında ben takip koşullarını yeterli görmedim. Oynadığı takımda hücum ediyor mesela. Akan bir oyundan bahsediyorum. O top kaybedildiği takdirde ki İsrail maçında buna dair çok fazla örnek vardı. İsrail'in arkasında üçlü bir presle bizi karşıladığını o maçı izleyenler görecektir. Ki internette de var maçın tamamı. Oradan da açıp bakabilirler. Biz çok fazla o maçta kenarlardan oyun kurmak durumunda kaldık ve bizim kenar beklerimiz topu oyuna sokma konusunda iyi oyuncular değillerdi ve özellikle direkt oynadıkları zaman çok fazla top kaybı, top kaybı yaptığımızı gördük. Hatta mesela o maçı izleyenler Kazımcan'ı izleyip ya bundan futbolcu mu olur diyebilirlerdi. Çünkü iki golde biz Kazımcan'ın tarafından yemiştik. Halbuki alakası yok yani oyuncunun ne kadar gelecek vaat ettiğini Galatasaray'daki performansıyla gördük. Ama bazı maçlar yanıltabiliyor. Bizim takım olarak bazı kusurlarımız o maçta Kazımcan'ı kötü göstermişti. Belki Bartuğ'u da bu seviyede değerlendirebiliriz, bilemiyorum. Çünkü gerçekten çok fazla top kaybı yapmıştık ve geri dönüşlerde Bartuğ bazen rakiplerinin kontrolünü pek sağlamadı. Bir pozisyon hatırlıyorum ki direkten dönmüştü o pozisyon. on numaralı oyuncuydu yanılmıyorsam, İsrailli oyuncu. Orada bir ikiye bir, sonrasında koşu var ama Bartuğ o koşuyu takip etmedi ve oyuncu ceza sahasında koşusuna devam edip ardından takım arkadaşından gelen bir topu alıp vuruşu yapabilmişti. Net bir vuruştu ama direkten dönmüştü. Biraz rakibiyle birlikte, özellikle rakip on numaralarla ya da ofansif oyuncularla birlikte ceza sahasına olan takip koşullarında daha uyanık olması lazım oyuncunun. Bir de fiziksel temasa girdiğinde sıkıntı yok ama o fiziksel temasa girmekten de böyle çok mutlu olduğunu görmedim. Yani bazı oyuncu çok ister onu. Mesela Torreira fiziksel temasa girmeyi çok seviyor. Ama Arao sevmiyor. Yani o biraz daha pas arasına odaklanıyor. Torreira ikili mücadeleye odaklanıyor. Bartuğ'da biraz şey havası var. Arao havası var. Fazlasıyla pas arasını düşünen bir oyuncu izlenimi verdi bana. Halbuki biraz daha gerektiği zaman yerini terk edip yapıyı bozmadan, o kompakt yerleşimi bozmadan basabilmesi lazım. Hücumda bunu görüyoruz. Yani hücumda çıkmayı seviyor oyuncu. Rakip ceza sahası önlerine kadar gerektiğinde gelebiliyor ama savunmada aynı şekilde hamleli bir oyuncu göremedim. Dolayısıyla Ben burada şunu düşünüyorum. Fenerbahçe oyuncunun belki de hani doğuştan gelen diyeyim o pas yeteneğine yatırım yapıyor burada. Bazı özelliklerinin net bir şekilde geliştirilmesi lazım. Ama geliştirildiği takdirde de o derin oyun kurucu rolünde gerçekten özel bir oyuncu olmaya aday. Yani bazı oyun kurucular illa temasla oynamaz. Yani Pirlo mesela temasla oynamazdı çok fazla. Kariyerinin son bölümünde o regista rolüne evrildiğinde. Bartuğ yirmi yaşında biraz fazla Pirlovari oynuyor diyebiliriz. Hani onun biraz daha bu yaşında bu enerjiyle daha fazla efor sarf etmesi gerekir diye ben düşünüyorum.
Rekabetçi seviyeyle ilgili de şunu sormak istiyorum. Şu anda Fenerbahçe'nin hem çok geniş bir yabancı rotasyonu var. Sözleşmesi devam eden ya da yeni transferi olan birçok oyuncu var. Bununla birlikte de üç yerli konusu ilk kez Fenerbahçe için bir problem olabilirmiş gibi gözüküyor. Çünkü çok ciddi yatırımlar yapıldı yabancı futbolculara. Bir yandan da Fenerbahçe'nin Emre Demir'le, Jinho'yla, Emir Ortakaya'yla, Ertuğrul Çetin'le gençler açısından da iki bin iki iki bin dört arası jenerasyona bir yatırımı olduğunu görüyoruz. Sence Fenerbahçe Bartuğ'a nasıl bir kariyer planı çizmeli?
Bence direkt kiralamalı. Yani hemen oynayabileceği bir takıma kiralık göndermeli ama oynayabileceği bir takıma. Bak Fenerbahçe'nin önceki jenerasyonda da altyapılarda önemli oyuncuları vardı. Kiralık gönderdiler ama oynayamadı. Yani onun yeteneklerine inanan, oyuncuyu iyi tanıyan ve onun üzerine bir yapı inşa edebilecek bir kulübe gitmesinde fayda var. Bence henüz Süper Lig seviyesi için maç pratiği yeterli değil. Bir alt lige gitmesi daha yerinde olur. Orada biraz itiş kakış oyununu da Türkiye'de öğrenir diye tahmin ediyorum. Ama yani Süper Lig'de bir takıma kiralık verilirse Bartuğ yine süresi az olur. Yani biraz hoca seçmesi lazım. Mesela bir topa sahip olma takımında oynaması lazım. Bu Serkan Özbalta olabilir. Alt liglerde topa sahip olarak oynatan bir teknik adamdı. İşte geçen sezon Ümraniye'yi çalıştıran Recep Uçar böyle bir isimdir. Osman Zeki Korkmaz yine benzer bir teknik adamdır. Yalçın Koşukavak böyledir. Biraz Bartuğ'un kariyeri için hoca seçmek lazım. Benim bilmediğim pek çok hoca da olabilir. Aklıma ilk gelenleri saydım şu anda. Bartuğ da doğru adrese giderse hem o topla olan melekeleri daha iyi gelişir. Rekabetçi bir seviyede o topları nasıl kullandığını daha iyi görürüz. Çünkü gerçekten özel bir kumaş. Pas kalitesi, onu izleyen herkes görecektir. Ama biraz daha özellikle fiziksel açıdan da tempo açısından da oyuncunun bir deneyim kazanması gerekiyor. Bu da oynayarak olur. Başka türlü olmaz.
Fenerbahçe'nin gençlere yatırımına dair Emir Ortakaya prototip doğru bir kiralama örneğidir diyebilir miyiz abi?
Evet. Yani kesinlikle. Bak geçen sene Emir Ortakaya Göztepe'deydi galiba. Sol stoperde bütün sezonu neredeyse oynadı ve çok da başarılıydı. Yani uzun zamandır böyle alınamayan bir şampiyonluk olduğu için Fenerbahçe'de oraya Becao Djiku geldi. Attila Szalai'nin gideceği söyleniyor. Samet var, Serdar var. Orası kalabalık. Eğer böyle çok uzun süreli bir şampiyonluk hasreti olmasaydı ben Emir Ortakaya'nın ana planda kullanılabileceğini düşünüyordum. Çünkü gerçekten çok iyi bir oyuncu. Ve orada ne kadar geliştiğini de gördük. Fizik olarak da inanılmaz iyi bir oyuncu. Ama işte oynamadığın zaman Atınç Nukan'a dönüyorsun. Yani oynamak lazım. Bazen erken Avrupa tercihleri oyuncuların kariyerlerine negatif sirayet edebiliyor. Bartuğ Sanki bu yanlışından biraz erken dönmüş gibime geliyor bana. O da zararın neresinden <laughs> dönersen kârdır hesabı biraz doğru olmuş. Ama burada şundan bahsetmiyorum. Yani on dokuz yirmi yaşındaki bir oyuncunun bu kadar erken bir yaşta Fransa'ya gitmesi, bir futbol ülkesine gitmesi, dünyanın bence en iyi iki yetiştiricisinden bir tanesi Fransa. Yani Güney Amerika'da Brezilya, Avrupa'da da Fransa'yı sayabiliriz. Liglerdeki yerlilik oranı İspanya ile birlikte en üst düzeylik. Orada o metodolojiyi görmesi, yabancı bir ülkede insanların nasıl yaşadığını, ne içtiğini, ne yediğini filan bunları erken yaşta görmesi ve bunu bir turist gibi değil de orada yaşayan biri gibi, bir lokal gibi görmesi bence çok değerli. Söylediğim şey bu değil ama ne olursa olsun bir meslek icra ediyorlar. Dolayısıyla oynamaları lazım. Bartuğ'un bu açıdan da hani bir sene görüp kararını çabuk verip Türkiye'ye geri dönmesi bence önemli. Fenerbahçe'nin de son dönemde genç oyunculara karşı bir ilgisi var. Eskiden yani Fenerbahçe genç oyuncu öğütür deniyordu ama son dönemde genç oyuncuları geliştirip bir yerlere getirebileceğini gördük. Böyle bir plan belli ki var. Yani bunu başkan düzeyindeki demeçlerle de görüyoruz. Neden bir sonraki adım işte Thiago Çukur, Emre, Bartuğ olmasın? Aşağıda da genç oyuncular var. Umuyorum
Bora mesela çok heyecan uyandırıyor.
Bora, bence Bora mesela direkt rotasyon oyuncusu olabilir şu anda. Ben Rossi'nin yerine Bora'yı doğrudan bir rotasyonda Fenerbahçe'nin ana kadrosuna alırdım. Ama şimdi oraya çok oyuncu geldi. Yani Tadic var, Kent var, Zaha'nın ismi geçiyor. Artık zor. Dolayısıyla Bora'nın da bence oynayabileceği bir yere gitmesi onun kariyeri açısından daha faydalı olur. Çünkü o da çok özel bir yetenek. Ki onun forvet oynama özelliği de var. Yani bu planlamaları doğru yapabilmek lazım. Çünkü Arsene Wenger'in bir sözünü hatırlıyorum. yirmi yaşının sonrasını göremeyen oyuncuların oranı üçte iki altyapılardan oynayarak geliyorlar. Ama yirmi yaşından sonra futboldan kopma sayısı çok yüksek. Bak, oynama falan bundan bahsetmiyorum. Futbolun tamamen dışında kalıyorlar. Dolayısıyla buralara gelmiş her oyuncunun belirli özellikleri var demektir bu. Bunlar kötü oyuncular asla değiller. Ama oynamaları lazım. Trent Alexander-Arnold da bununla ilgili bir vakıf bile kurmuştu. Yani onun defalarca anlattığı bir anekdottur. Altyapılarda benden çok daha hızlı, çok daha yetenekli oyuncular vardı ama başaramadılar diye. Burada da işte o kariyer planlaması ve mental yetenek, mental güç, mental hazırlık çok önemli hale geliyor. Kulüplerimizin de biraz bu genç oyuncuların mental hazırlığına katkıda bulunması lazım. Yani oyuncuyu kendileriyle baş başa bırakmamaları lazım. Umuyorum Fenerbahçe Bartuğ'a gerekli ortamı sağlar.
Oyuncuya dair eklemek istediğim bir not var mı Alper abi?
Bence fazlasıyla konuştuk. Yani elimizdeki görüntü ve benim şahsen izlediğim sekiz on maçı özelinde ben bütün bunları anlattım. Umarım daha fazla izleriz ve Bartuğ gelişmiş bir şekilde ileride bir daha konuşuruz diyeyim.
Ağzına sağlık abi.
Teşekkürler Efekan. Bugün Mercek programında Fenerbahçe'nin yeni genç oyuncusu Bartuğ Elmaz'ı konuştuk. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.